Hasan Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Tanıyalım sizleri biraz.
Doğma büyüme Manisalıyım. yedi yaşından beri bu işin üzerinde çalışıyorum. Yani severek yaptığım bir iş. Müşterilerime de aynı şekilde işimi de müşterilerime de severek yardımcı oluyorum.
Çok güzel. yedi yaşınızdan bu yana kadar çok uzun bir sektör serüveni bir kere bu.
Evet.
Çocuktan, yani çekirdekten yetişme diyoruz biz buna.
Aynen öyle.
Peki faaliyetlerinize geçmeden önce nasıl geldi bu merak? Bir anda sizde nasıl oluştu?
Çocukluktan gelen bir şey. Yani söküp takmayı sevdiğim için zaman içerisinde yani bu duruma kadar geldim.
Çok güzel. Peki işletmede neler yapıyorsunuz? Burada müşterilerinize ne gibi faaliyetler sunuyorsunuz?
İşletmemizde yani motosiklet üzerine tamir, bakım, onarım, ikinci el satışımız var. İkinci el motosikletlerin alım satımını sağlıyoruz. Yani özellikle bakım, onarım, tamir üzerine yoğunlukta çalışmaktayız.
Çok güzel.
Yani değişimden ziyade öncelikle onarım yapıp yani onarım olmuyorsa daha sonrasında değişim elde etmekteyiz. Bu şekilde.
Süper. Peki bakımdan kastımız burada bir motosiklete ne gibi bakımlar, ne gibi tamirler gerçekleştirebiliyoruz?
Yani ne gibi? Motosikletin yağı, suyu, fren balataları, yani genel olarak bakımda bunlar yapılıyor.
Çok güzel. Burada bir aslında işin aslına bakıldığı zaman bir portföy oluşturmuşsunuz, bir müşteri memnuniyeti oluşturmuşsunuz.
Yani tabii ki de.
Tabii ki de işin tecrübesi bir yana, e, yapmış olduğunuz işleyişleyin tecrübesi bir yana ama bir güven, bir kalite oluşturmuşsunuz burada. Ben biraz daha sizlerden duymak istiyorum. Nasıl oluştu bu portföy?
Yani zaman içerisinde olan bir şey. Yani işimizi severek yapmamızdan kaynaklanan bir şey aslında bu. Yani bir de özellikle modifiye üzerine de çok iş yapmaktayız. Yani moto, motosikletlerin normal C C'lerini yükseltebiliyoruz. Yükselttiğimiz için yani biraz daha fazla ilgi görebiliyoruz.
Süper, çok güzel. Bununla beraber peki izleyicilerimiz sizlere ulaşım sağlamak istediklerinde ya da motosikletlerini sizlerle tamir etmek, onarım etmek istediklerinde sizlere nerelerden ulaşım sağlayabilirler?
Telefon numarasından, Instagram hesabımızdan, yani internet üzerinden MOTO PARK yazdığınız zaman zaten her yerde çıkar.
Çok güzel. Ben biraz da başarı öykünüzü dinlemek istiyorum. Geçmişe dair bırakmış olduğumuz bir başarı serüveni var. Burada motosiklet tamirleri konusunda da aslında birçok başarıya imza atmışsınız sizler. Biraz da sizlerden dinlemek istiyorum bunu.
Yani dediğim gibi işimi en başından beri severek yapıyorum. O yüzden yani bütün başarımı bu yüzden sergiledim.
Sizin burada ileriye dönük hedefleriniz neler, neler yapmayı düşünüyorsunuz işletmenize dair?
İleriye dönük hedeflerimiz yani ilerleyen zaman zarfı içerisinde yani sadece yedek parça ve yetkili servis olarak ilerlemeyi düşünüyoruz.
Peki ben burada röportajımızı sonlandırmadan önce bize ve izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Yani aktarmak istediğim genel olarak bir şey yok. Zaten Türkiye genelinde çoğu kişi yani bizi tanır, bilir. Güven konusunda da başka benim herhangi bir de diyecek bir şeyim yok yani.